17.si düzenlenen Biga Fuarı'ndayız. Ben bu fuara bayıldım ama bu standlara daha çok bayıldım. Çünkü benim ilgimi çeken birçok şeyden bir tanesi de burada. Neredeyiz efendim? Sayın Mehmet Bülbül'le birlikteyiz. Tarlas'ta Bülbül Ticaret'teyiz. Mehmet abi, önce şunlara bayıldım. Onu baştan söyleyeyim.
Evet. Artık gelecek.
Üzerindeki fiyatı çok düşünmeden biz bir aramızda halledeceğiz. Mehmet abicim, önce fuarı bir değerlendirelim.
Tabii.
Sonra buradaki ürünleri tek tek anlatalım.
Tabii. Biga Fuarı yaklaşık 15 yıldır falan oluyor.
17.
Her 17.
yılı.
yıl doğru. 17 yıldır katılıyoruz da. İlk katılanlardanız biz, öncelerindeniz. Hala devam ediyoruz. Fuarın çok faydası oluyor. Çevre il ve ilçeden çok müşterilerimiz geliyor. Bizi bilmeyenler gelip burada tanıyor. Biga'yı tanıyor. Biga'nın ürünlerini tanıyorlar. Tabii ticaret odamız bu işte önceliğini yapıyor. Şadan Bey'e de ayrıca teşekkür ederiz. Yani biz Tarlas Ticaret olarak bunun çok faydasını görüyorum. Tarlas Ticaret burada fuarda bir Biga bilmiyor. Keşan'dan eş dostlar geliyor. Kırklareli'nden gelenler var, Lüleburgaz'dan gelenler var. Bandırma, Balıkesir, oradan bize müşteriler geliyor. Ve biz buradan onların hepsine hizmet veriyoruz. Tarlas Ticaret bugün tarım ekipmanlarında yöresinde oldukça iddialı. Ünlü pulukların bayiliğinde bütün Çanakkale, Balıkesir, Keşan, Trakya bölgelerine kadar uzanıyoruz. Müşterinin ayağına gidiyoruz, onlara veriyoruz. Motosiklet sektöründe Mondial marka motosikletlerin ana bayisiyiz. Aurora motosiklet ana bayisiyiz. Motosikletlerde ödüllerimiz, Türkiye birinciliklerimiz var, ödüllerimiz var. Bu işte de çok iddialıyız. Diğer ekipmanlarda ürün römorkları olsun, Alpler diskaralar, Adrimak diskaralarda iddialıyız onlara da. Yani müşteri her türlü kolaylığı sağlıyoruz.
Yani Bülbül Ticaret'te yok yok.
Bülbül Ticaret'te yok yok.
Tarım anlamında ne istiyorsak var.
Evet. Tabii daha bunların yanında jeneratör olsun, motorlu testereler, ekipmanlar, stil ve Husqvarna bayiliklerimiz de var. Bir traktör yok. Traktör, bütün ekipmanlar var. Romorkundan, tırmığından hepsi elimizde satıyoruz, mevcutuz.
Ben hemen sizi de tanıyayım bu arada.
Benim Ahmet Duran.
Ahmet Bey, nasıl ürünler?
Ürünlerimiz Mehmet Bey'in dediği gibi ürün, piyasa değeri yüksek ürünler, kaliteli ürünler. Hizmette de sınır yok. 7/24 çalışmaktayız. Müşterimize devamlı hizmet veriyoruz. Anında teslimatlarımız var. Bugün satıldıysa bugün teslim ederiz. Yani her şeyini tam dört dörtlük olarak teslim ediyoruz.
Ama şimdi şöyle bir şey aslında ne kadar bu ürünlerin satıcısı da olsanız, şey de olsanız sizin bir göz bebeğiniz vardır mutlak. Ya bu ürün benim göz bebeğim diyebileceğiniz hangi ürün var?
Bizim ürünlerimiz hepsi göz bebeğimiz, markalarımız hepsi altın marka, Türkiye'de geçerli markalar. Bir ünlü pulluk dünya çapında. Yani artık ünlü bir marka olmuştur. Biz onunla övünüyoruz. Mondial ve Aurora motosikletleri Türkiye çapında birinci markalar. Biz bunları satmaktan da gurur duyuyoruz. Sırf satmak değil.
Satış sonrası hizmetlerinde de biz öndeyiz. Çok enteresandı ki tabii biz şimdi Lasta lastikleri de bölge bayisiyiz.
Servisimiz de var diyorsun. Oo.
Lasta lastiklerinde, traktör lastiğinde Türkiye'de en çok traktör radyal lastik satan bayiyiz.
Oo, daha iyi.
Ödüllerimiz var, birinciliklerimiz var. Müşteri memnuniyeti çok enteresan. Marmara bölgesinde birinci çıktık.
Oo, çok güzel.
Bu evet. Yani müşteri odaklı çalışıyor. Bizim Çan ilçesinde 50 yıldan beri şubemiz var. Bayramiç ilçesinde 20 yıldan beri şubemiz var. Gönen ilçesinde şubemiz var. Yenice'de şubemiz var. Çanakkale merkez ve köylerini gezen arkadaşlarımız var. Yaklaşık 15 ile 20 kişi arasında personelimiz var. 17 tane servis aracımız var. Yani Tarlas, ekip sağlam, Tarlas her yerde.
Ekip sağlam. Ben hemen şöyle hemen kameramanımızdan da isteyeceğim. Şimdi yanımda gördüğünüz bir araç. Bu bir otomobil mi yoksa motosiklet mi?
Bu motosiklet aslında elektrikli otomobil.
Aslında içini gezmek istiyorum. Ama şöyle bir şey, fuar boyunca birçok kişi aracın içini inceledi. İncelerken de tabii ki ister istemez ufak tefek kazalar olmuş. Naylonlarını değiştirmiş arkadaşlar.
Evet.
Biz de çok fazla hem de satılmış, mesela Serkan Uzun'a satılmış, Sibel Köksal'a satılmış. Sağlam gitsin müşteriye. <laughs> Peki özellikleri nedir? Hemen ben bunu alalım.
Bu elektrikli otomobilimiz 45-50 kilometre sürat yapıyor. Bir şarjla 80-90 kilometre menzili var.
Çok güzel.
Şehir içinde, fabrika içinde, site içinde hepimize lazım. Mazot fiyatları, benzin fiyatları böyle arttığı dönemlerde böyle araçta ihtiyacımız var.
Bizim şirkete lazım mesela.
Lazım. Benim kendimde de var. Ben her gün normalde 3 günde bir depo dolduruyorum. Bunlarla kullanıyorum. Ayda hiç olmazsa 7 günde bir mazot tasarrufum oluyor.
Oo, süper.
Bu ekstra bir gelir kapısı. Artık arttıramadığımız yerde tasarrufları bu şekilde kısıyoruz.
Peki hemen ben bunun yanında şöyle geleyim. Arkadaşımdan isteyeyim. Aslında kum canavarı da diye bilinir ATV'ler. Bunlarda çok fazla revaj var mı? Yani talep nasıl bunlarda da?
Var, çok talep var. Her geçen gün de artıyor. Çanakkale yöremizde dışarıdan gelen birçok hobi amaçlı gelen eşimiz, dostumuz diye müşterimiz geliyor. Onlar Kaz Dağları'nda, bilmiyorum işte sahilde, yazlıklarda hepsi alıyorlar.
Sahilde. Aslında şehir içi ulaşım için de çok iyi.
Fiyatları evet şehir içinden ziyade daha çok şey içiyorlar. Ya Kaz Dağları'ndaki oradaki müşterilerimiz oluyorlar. Böyle dağ bayırlara çıkmak için. Fiyatları da çok yüksek ama çok enteresan, çok talep görüyor.
Bunun fiyatı nedir mesela?
Fiyatı 485 bin lira.
Bence çok iyi. Yani şu an baktığımızda bir araç almaya kalkarsak 485 bin liraya böyle bir araç alamayız.
Tabii tabii. Böyle araç alan arkadaşımızın, müşterimiz zaten çok lüks bir aracı oluyor.
Anladım. Hemen ben şöyle geleyim. Bu tarafta da bir şeyler var. Şimdi Tarlas'ta anlatmayla bitmiyor efendim burada ürünler. Az önce pulluklarda Aslında arkadaşım burayı talep var. Yani biz şurada çekim yaparken en az bir 50 kişi ürünlere baktı çıktı, benim gözüm bir yandan da acaba satar mıyız da. Şimdi bu pulluklar özellikle çiftçinin olmazsa olmazı.
Evet, olmazsa olmazı da pullukta.
Peki neden bu ürünü seçsinler? Yani birçok pulluk markası var ama niye ünlüyü seçsinler?
Ünlü bir kere ısıl işlemde ve 45 yıllık 50 yıllık bir firmamız bu işin duayeni, öncüsü. Bütün takip ediyor.
Dur, ben bir tane motor kullanıcısı buldum. Adın ne?
Yazgı.
Yazgı, sen motor mu almaya geldin buraya?
Hayır.
E niye geldin? Baban tuttu getirdi elinden değil mi?
Hı. Hı hı.
Ne alacak baban, kendine motor mu alacak?
Hayır, bakmaya geldik.
Bakacak mı, alacak mı?
Bakacağız.
Dur o zaman gel babana motor aldıralım, gel. Gel hemen şöyle. Şimdi Yazgı babana sor bakayım, gel. Yapalım Emir'e. Hemen ben yeni muhabiri arkadaşa mesleği şöyle al mikrofonu eline. Al mikrofonu. Baba bana motor alıyor musun diye sor.
Baba bana motor alıyor mu?
Hadi bakalım babası.
Almak istiyor musun sen?
Aldık aldık aldık. Alırız alırız.
Tamam, alalım.
Tamam aldık.
Tamam, alırız o zaman.
Tamam. Hüseyin abi biz bu motorun aynından istiyoruz. Yazgı kullanacak ama ona göre. Yani şoförün de ayrıyetten bulursan. Abi bak bunlar da hiç hizmette sınır yok. Şoför de buluyorlar.
Evet, doğru. Her şey için
Sen hangisini beğendin? Bunu mu, maviyi mi? Mavi. Bence mavi daha iyi. Güzel, üstü açık.
Maviye.
Bence de bak senin gözlere de uygun. Gözler de yeşil. Olur değil mi? Hemen maviyi veriyoruz.
Kardeşim de bindiriyoruz.
Tamam. Bindiriyorlarmış ama. Neyse. Nasıl buldunuz?
daha yeni başladık yani. Şu an başladık ama her sene olduğu gibi tabii ki buradayız. Güzel motorlar, güzel traktörler hepsi var tabii ki. Bakalım geldi göreceğiz.
Peki gönlünüzden geçen hangisi?
Ya gönlümüzden geçen şu anda tabii ki teknolojiye ayak uydurmak imkansız ama hepsinden gönlümüz geçiyor. Bakacağız bakalım, araştırıyoruz şu anda.
Elektrikli olması daha iyi.
Tabii ki elektrikli olması bu şartlarda daha mantıklı.
<laughs> Mesela şöyle söyleyeyim. Bunlar elektrikliymiş abi.
Evet.
50 kilometreyi geçmiyor, ne güzel. Yenge bile kullanır.
Tabii ki şehir içerisinde.
Az önce çekim yapıyordu bizden habersiz. Onun telifini ayrı alacağız. <laughs> 50'yi geçmiyormuş.
Evet.
Kaza da yapmıyor. Çok basit.
Yani şu anda şehir içinde kullanılacak en ideal araçlardan bir tanesi yani.
Yani
Günümüzün, çağımızın gerektirdiği.
peki siz olsaydınız hangisini alırdınız?
Biz biraz daha böyle agresif olaraktan bu evet geliyor bizim.
Değil mi? ATV'ler. Peki daha önce Bülbül Ticaret'te alışveriş ya da daha önce duydunuz mu, fiyatlarını araştırdınız mı?
Tabii ki Bülbül Ticareti biliyorum. Araştırdım fiyatlarını. Tabii ki şu anda değişkenlik gösteriyor ama fuara özel elbette indirimler olduğunu tahmin ettiğimiz için zaten buradayız. Genel bir bilgi almak açısından da takibimizi sürdürüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biz burada arada Bülbül Ticaret'te satış da yaptık. Biz ATV'yi sattık abi.
Abi istiyor. Yazgıya da bunu sattık. Onu da verdik. Yengeyle birlikte alacaklar. Evet, son olarak ne diyoruz?
Son olarak sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Fuarımız her sene devam edecek. Biz de Tarlas Ticaret, Bülbül Ticaret olarak bunun işin yanındayız, devamındayız.
Biz aslında bugün son röportajımızı yaptık gibi görünüyor ama bitmedi büyük ihtimal röportajlarımız.
Teşekkürler.
Şunu söyleyeyim. Eğer fuara gelecekseniz A kapısından girdiğinizdeki ilk güzel motorların olduğu yerde Tarlas Bülbül Ticaret var. Eğer pulluk alacaksanız burada, motor alacaksanız burada. Ha ben süt sağıyorum, sütümü götürmek için traktör kullanmayayım diyorsanız yine Tarlas Bülbül Ticaret'te hepsi var. Bu arada neredeyiz? Evet, 33. Kadir abi hemen oradan şey yapıyor. Genel yayın yönetmeni gibi. Orayı göster, orayı 33 numaradayız. Gelin, gönlünüze ve bütçenize göre bütün ürünleri burada bulabilirsiniz.